Hasan, İstanbul'da yaşıyorsun.
Evet efendim.
49 yaşındasın.
Evet.
Karın Gül de 40 yaşında. 2019 yılında resmi nikahla evleniyorlar. Hasan, senin ilk evliliğinden iki çocuğun var.
Evet. Evet.
Kaç yaşındalar?
Ha, bir tanesi 98'li, biri 2002'li efendim.
Hı. Peki, biri 24 yaşında, biri 19 yaşında.
Evet.
Gül de bir evlilik yapmış. Oradan onun da 3 çocuğu var.
Evet.
Ve o çocukları da, şimdi o çocuklar da biraz problem olmuş gibi görünüyor. Şimdi konuyu anlatınca daha iyi anlayacaksınız. İkinizin de evlilikleri bitmişti. Sonra bir şekilde tanıştınız. Önce istersen nasıl tanıştığınızdan başla.
Ya ben 27 senedir yemek firmasında çalışıyorum.
Yemek firmasında.
Evet, 20 senedir ayrı firmada çalışıyorum. O zaman bizim bir tane arkadaşımız var, Selma abla diye biri var. Onun kocası da bizle beraber. Benim şoförüm de beraber servis çıkıyor. O bana 3-4 sefer dedi böyle böyle diye. Biri vardı. Ben ona şey yapmadım. En sonunda Selma abla tanıyor deyince dedim ki gelsin bir görüşelim.
Hı.
Bir gün bizim iş yerine geldi hanım. Ya hanımım şeyle beraber bir kızıyla görüştük. Karar aldık. Bir hafta sonra Cuma günü biz şeyde Mecidiyeköy'de börekçide buluştuk, konuştuk.
Tanıştıktan bir hafta sonra.
Yani bir hafta sonra görüştük, konuştuk, evet.
Hı.
Telefon açtık, dedik böyle böyle, tamam. Yani şey yapalım. O gün konuştuktan sonra bir gün sonra tekrar konuşacaktık işte. Bizim iş yerindeki Mustafa abi vardı, Selma abla, tekrar onlarla beraber konuşacaktık. O gün tekrar beni ilk başta engelledi.
Hı.
Dedim durum ne, bir şey yok, ne bir şey yok. Sen dedim her şeyi verdim, Facebook bilmem ne hep şey yaptın. Sen dedim bundan ne, benim dedi ilgim yok dedi.
Biraz şimdi bak, biraz yüksek sesle konuş Hasan.
Ha, benim dedi ilgim yok dedi.
Bir de galiba heyecanlısın. Böyle tane tane anlat.
Ha, benim dedi ilgim yok dedi. O gün engelledi. Ondan sonra ben işine geldim. Dedim bir günden moralim niye bozuldu? Selma ablaya dedim böyle böyle. O dedi ben bir aradım, konuşmuştuk kızım demiş işte kestirip açacağım. Bu adamın içkisi yok, kumarı yok, hiçbir şey yok. Demiş evine sadık. O arada kaynanam geldi köyden. O da demiş kestirip atma konuşalım. Bir hafta sonra biz görüştük, konuştuk.
Hı.
Hatta kaynanam dedi ki bunun dedi borcu var, Mustafa abi dedi, Selma abla da. Dedi sen de, ben de para konusunda sıkıntı yok, öderim. Yani dedi bu kadar da şey, bu dedi çalıştı, dedi ev geçindirebilecek. Ben dedim o para konusunda geçindim Allah'a şükür. Sıkıntım yok yani.
Siz Ocak'ta tanışıyorsunuz.
Şubat'ın 20'sinde
Bir ay içinde evleniyorsunuz.
ya hatta o gün dedim ki ben eşim sıkıntı olduğunu biliyorum. O gün dediler ki bize Selma abla olsun Mustafa dedi. Bunlar da parayla oynuyor. Sen dedi para mara kaptırma. Ben onlara şey yapmadım. Eşimi aradım dedim böyle. Güle dedim ki.
Parayla oynuyor ne demek?
Ya bunlar da paraya girdi direkt dediler yani. Evet.
Aa.
Dokuz borçlu var bilmem ne.
Ha, daha yeni evlenilecek, yeni tanışılmış, borcum var dedi.
Evet. O gün bana öyle dedi. Borcu vardı. Gerçekten vardı.
Nereye borcu
İş yerinden avans çekmiş, iş yerine vardı. Yani oraya kesiliyordu.
Kaç lira bir borcu vardı?
Avukatlık 20 küsür, evet.
20 küsür bin. Sen ne dedin, ben o borcu yatırırım mı dedin?
Ben şey yaparım dedim, borcu da şey değil. Hatta biz şey yaptık, o gün dedim ben telefon açtım hanımıma. Gül dedim böyle böyle. Sen dedim benimle var mısın sonuna kadar? Ben sonsuza kadar varım dedi. Ben daha ortada hiçbir şey yok. 1,5 milyon hesabına para attım.
1500 lira.
Evet, 1500 lira para attım. Çünkü telefonlarda sıkıntı çekmişti bilmem ne. Dedi böyle. Ondan sonra biz tabii gittik bir hafta sonra yüzükler aldık, şeyi aldık. 2-3 gün sonra. Kaynanam, eşim beraber. Yüzükler aldık, dedi ki bu da Temmuz'a. Dedim Temmuz Ağustos'u beklemeye gerek yok. Ben dedim bir dedim sıkıntı çekerken bu da nasıl olsa olacak. İşte o arada biz gittik işte hatta Kasımpaşa Deniz Hastanesi'ne sağlık raporlarını çıkarttık, ben aldım. O gün dedim ki şeyi aradım, Beyoğlu Müftülüğü'nü dedim öyle böyle bir durum var. Dedi hallederiz. Ben direkt gittim.
Yıldırım nikah mı oldu yani?
Yok Yıldırım değil.
Normal.
Normal ben evraklara götürdüm onun sağlık raporunu, kendi rapor.
Tamam, o kadar detaya gerek yok. Bir ay sonra evlendiniz.
Evlendim.
Sen yeni ev mi kurdun? Eşyalar vesaire ev mi tuttun?
Ya zaten o Samsun'daymış, eşyaları almış. Eşyaların parasını ben ödedim. Yani Beyoğlu'na dediğim yere taksitler oradan yani. Samsun'a gitmişmiş, eşyasız gelmiş, o almış yani.
Ha. Almış zaten o eşyalarla senin evine geldi.
Evet. Yok evimize gelmedi. Benim evim ayrıydı, onun evi ayrı. Beraber ev tuttuk ortak.
Ev tuttunuz. O Samsun'dan aldığı eşyaların taksitlerini sen ödemeye başladın.
İki kız onun. Ya buradan almış eşyaları da Samsun'a gidip gelince burada eşyaları buradan almış. Ev kurmuş yani.
Tamam. O eşyaların taksitini sen ödemeye başladın.
Evet.
Ev tuttun, kira ödüyorsun.
Evet.
Bu arada senin iki çocuğun var, onun üç. Çocuklar neredeydi o sırada?
Onun oğlu Samsun'daydı. Yani kayınpederinin yani eski şeyin dedesinin yanındaymış.
Hı.
Onun iki kızı, benim iki kızım aynı evde iki adamda yaşamaya başladık.
Onun iki kızı, senin iki kızın, Gül ve sen.
Evet. Evet, evet.
Altı kişi.
Evet.
Oğlu Samsun'da dedesinin yanında.
Evet. Evet.
Sen bu arada Gül de çalışmaya devam ediyor mu?
O hukuk bürosunda çalışıyordu. Ondan sonra hukuk bürosunda avukatın biriyle sorun olmuş. Biraz takıntılı olduğu için patron ikisini de çıkardı bunların. Hatta işsiz kaldı.
İşsiz kaldı.
Hatta çıkardı. Yani oraya da şirkete de borcu vardı. Patron bunu sildi. 5-6 bin lira sildi.
Peki sen altı kişiye bakmak zorunda kaldın.
Evet.
Kendinle beraber 6 oldunuz.
Evet. 6 kişiyiz.
6 kişiye bakıyorsun. Kiranı ödeyebiliyorsun, evine bakabiliyorsun.
Evet. Yok zaten hanımım o arada benim oraya başladı işe.
Ha, birlikte aynı yere başladınız, yemek firmasına.
Aynı yere yemekhaneye başladı. Biz
Sevgili seyirciler, şimdi bir şey soracağım size. Nohut sever misiniz? Sever misiniz?
Bayılırım.
Evet, çok güzeldir iyi yapılırsa.
Ben de çok severim. <laughs> Nohut. Yanında pilav, bulgur pilavı, pirinç pilavı hiç fark etmez. Hele şimdi kış günü bir de turşu koydunuz mu şahane yemek olur. Fakat bir nohut yemeğinin bir evliliği yıkma noktasına geldiğini hiç duydunuz mu?
Yok.
Nohut pişirildi diye.
<laughs> Yok. Duymadık. Hayır.
Galiba Hasan Bey'den duyacağız şimdi öyle.
Duymadık, hayır.
Şimdi ya da nohut pişirdin, Sen sevmiyorsun nohutu. Ben seviyorum. Evdeki herkes, bir kişi sevmiyor. Diyor ki ben buzlukta köfte var çıkarayım ben de onu yapacağım. Deyince evde büyük bir kavga kopar mı ve iş boşanma raddesine gelir mi?
Normalde gelmemesi lazım.
Ya tabii bu boşanma Yargıtay kriterlerine göre de bir boşanma sebebi değil yani <laughs> net.
Değil. Evet, şimdi efendim ne olduysa zaten o gün oldu işte. Şimdi her ikisinin de iki kızı aynı evde. Oğlu geldi mi orada?
O arada yok efendim.
O arada yok.
O sonraki planlarda.
O gün Gül Hanım nohut pişirmiş.
Nohut yok. İş yerinden götürdük efendim.
Eş yerine. Neyse canım ve beni bozma işte.
Evet. Yok.
Pişirmiş yani.
Hasan ya.
Pilav da getirdi mi?
Ya iş yerinde ne artıyorsa işte yemekhaneden
Detayın detayını verecek yine.
Getirdiniz. Nohut var, pilav, Allah ne verdiyse.
götürüyorduk yani. Evet. Evet.
6 kişi yiyeceksiniz.
Evet.
Senin kız Zeynep diyor ki ben nohut sevmiyorum.
Evet.
Ben dolapta köfte var, köfte yiyeyim.
Yok öyle değil efendim. Şimdi nohut yok, yok abla ben gerçeği anlatayım ki.
Ya bir bozmasana beni.
Orada benim kızım suçlu.
Peki köfte olayı nedir anlat.
Ya benim kızım suçlu orada. Hanımım güzelce ne sordu.
Ha.
Dedi ki Zeynep dedi yemek yiyeceğim. Abla ben yemeyeceğim dedi.
Ha.
Tam iftar açacağız. Sofrayı kuracaklar, yemeği ısıtıyorlar. Bu kalkmış köfte çıkartmıyorsunuz. Hanım haliyle sinirlendi. Dolabın kapağını vurdu, mutfağın kapısını vurdu.
E ne var bunda?
Onda bir şey yoktu işte sinirlenince, hanımın da biraz sinirlendiği zaman kendini kaybediyor.
Zeynep nohut mu sevmiyor?
Evet.
Oruç muydu?
Oruç değildi.
Tamam, canı köfte istemiş. Siz masayı hazırlamışsınız tam iftar. O da demiş ki ben köfte çıkarıyorum. Çıkarmaya çalışıyor. Fakat o arada Gül acayip sinirleniyor. Biraz da o da oruç muydu Gül'de?
Oruçluk beraberdik ya işte.
Ha, belki biraz da onun verdiği sinirle buzdolabının kapıları çarpılıyor, köfteler yapılmıyor derken büyük bir kavga kopuyor evde. Büyük bir kavga. Yazık günah, o iftar sofrası da öyle
İftar sofrası falan dağıldı. İftar yapan olmadı yani.
dağıldı. Huzur gitti.
Huzura gittik.
Bak şimdi.
Kolunu kesti bileğine kadar.
Kolunu kesti.
Oo, bu farklı bir şey.
Evet, zaten orada koptu kıyamet.
Bir dakika, canına kıymaya mı kalktı yani?
Ya orada şimdi beni mutfaktan yatak odasına gitti. Ben peşinden gittim dedim Gül ne oluyor dedim ya sakinleştirmek için. O arada kızların odasına gitti, onun kızların odasına kaçtı. O arada cam patladı. Hatta onun için bana suç attı. 2020'de 19'da olay olur. 2020'de işte iterken kaka bana 2020'de mahkeme açıyor.
Yumrukla camı mı patlattı?
Hasan itti, benim kolum kesildi.
Bir dakika, o gece bu olaylardan sonra bir de camı kırdı vesaire, kanadı vesaire.
Evet. Kolu kesildi bileğine.
Hastaneye mi götürdünüz?
Hastaneye gittik. Hastaneye...
Kızlar ne yapıyor orada, Zeynep falan?
Zeynep ağlıyor.
Öbür kızlar?
Öbürleri işte onu şey yaptık. Zaten odaya girdik, kolu kesti. Ben zaten oda ufak. Onun kızlara girdi. Bileğini sardılar mardılar. Ondan sonra hastaneye gittik.
Ve sizin evliliğiniz aslında ilk olarak o gün dağıldı.
O gün.
Çünkü ertesi nereye, o eve tekrar dönmedi o.
Döndü.
Ne yaptı?
Beraber döndük. Hastaneden geldik.
Evet.
Hastanede hatta hastanede sardırdık. Orada kafe gibi yer var. Onun görümcesinin kızı vardı, kocası vardı orada.
Ağzına ne gelirse söyle. Ben dedim acıyla bu şey yaptım yani hakaretler makaretler benim kıza bilmem. Ben hepsini yuttum.
Kıza.
Seslemedim yani.
Yani acaba peki bir şey soracağım. Kendi kızı yapsaydı bunu ona da aynı tepkiyi gösterir miydi? Senin kızın olduğu için mi yaptı?
Vallahi benim kızım da ama ortada işte kızımın da bir şeyi yok yani. Ona hakareti bir şeyi yok yani. Sadece bu olay bu.
Anladım. Hani orada üvey annelik mi çıktı içinden, böyle bir şey mi çıktı?
Evet. Yani bir şey çıktı yani ne çıktı?
Peki.
Zaten bir gün önce plan kurulmuş. Bir gün önce ne dedi?
Aa öyle mi?
Biz balkonda oturuyoruz hanımla ikimiz. Orada bizim kızlar geldi. Onun kızları yoktu. Bir yere gitti dedik. Dedi ki evde zaten sorunlar vardı. Eve taşındık, direklerde sorun vardı. Biz hem çalışıyoruz hem gündüz işten gidiyoruz, ev arıyorduk. O gün işte öyle olunca dedi ki bunlar da ayrı evde tutmak istiyorlar dedi.
Kızlar.
Kızlarından içi.
Kendi kızları için.
Evet. Vallahi dedim kendilerine güvenesi tuttu. Ben dedim hepsinin altından kalkamam. Ha dedi eşyalar da alacak. Götürsünler dedim eşyaları ne götüreceklerse. Ne alacaklarsa dedim alsınlar.
Senin taksitini ödediğin eşyaları kızlarıyla beraber kızlar ev tutacak diye çıktı ama o da kızlarıyla yaşamaya başladı.
Evet. Yok o zaman yaşamayacaktı. Bir gün önce plan bıraktı. Bir gün sonra.
Sonra bu olay olunca evi terk etti kızlarıyla beraber.
Bir gün sonraki. Evet. He, o gitti iki tane kızlarıyla ev tuttu. Ben gittim Esad'ın eski mahalleye gittim ben. Oradan ev tuttum.
Senin kızlar ne oldu, nereye gitti?
Yok, beraber ev tuttuk.
Siz baba iki kız bir ev, onlar anne iki kız bir ev tuttular.
Bir kız. Evet. O işte ona bitti deyince hatta ben ev buldum, büyük ev buldum. Bizim birader de vardı. Dedi ki beraber oturalım. Onlar şey
Peki ama siz aynı iş yerinde çalışıyorsunuz.
aynı iş yerinde çalışıyoruz.
Peki ayrı evlerde yaşıyorsunuz, iş yerinde karşılaşıyorsunuz.
İş yerine karşılaşmadık çünkü 15 gün rapor olduğu için o arada yok yani.
Ha.
Olaydan sonra 15 gün yoktu. O arada işte bayram geldi, ben köye gittim geldim, bu arada dedi böyle böyle. Ben şey yapmak istiyorum, barışmak istiyorum, şey yapmak istiyorum. Araya gel.
O aradı seni.
Evet.
Hı.
Hanım barıştı. Dedim ki ben köyden geldim, bizim kız kardeşim, bizim çocuklar. Dedim ki böyle böyle, ben dedim hanımla barışıyorum. Baba dedi o zaman sen git orada yaşa, biz de amcamgille burada yaşayalım. Güle dedim ki böyle böyle durum var. Dedim bunlardan şey, ben dedim burada yaşayacağım. Neyse evde oturduk, konuşuyoruz, sohbet. O arada büyük kızı geldi onun bu ise. Beni görünce yok dedi kapıdan polis çağıracağım, bilmem ne çağıracağım. Evde onun üstüne yapmış. Ben tatsızlık olmasın da çektim geldim. Gülden bırak tatsızlık olmasın yani. Huzur bozmaya gerek yok. Ben çektim geldim eve geldim. Ben dedim ki hatta biradere ben direkt bizim kızlara söyledim ben dedim hanımımı getireceğim. Yani iki tane ev var ortada. Dedim bir arada olmuş biz şey gibi sokakta buluşuyoruz yani.
Ama bir arada olamıyoruz. Evliyiz.
Kızlara söylemiş onlar dediler benim kızlarda da şeylik var. Biz dedi çeker gideriz anneme. O gün kavga ettik, kavga ettik onlar gitti.
Onlar annelerine gitti.
Evet anne gitti.
Gül senin yanına geldi.
Bir Gül benim yanıma geldi.
Kızlar ayrı evde, onun kızları.
Onların kızlar ayrı evde.
Peki sonrasında Gül kaç defa daha gitti geldi, kaç sefer ve her gelişinde bir taleple gelmiş. Ne talep?
Yok o şeye kadar Ekim'in 29'una kadar efendim o kızın sözüne kadar talep yoktu yani. Ortaktı. Ben orada gitsin. Bu olay ona ev büyüktü. 170 metrekare iki kişi kalıyoruz. Dedik ki ufak ev bulalım.
Mal sahibine de söylemiş bulduk. Bir gün geçtik ev bulduk. O akşam, o gün de benim bir ufak kızım geldiydi. Onunla görüştü diye bana akşam yapmadığını bırakmadı Kasımpaşa Parkı'nda. Çekti gitti.
Gene gitti.
Yine gitti akşama.
Kızınla görüştün diye.
Evet, yine çekti gitti. O arada Ankara'dayım dedi ben dedi. Hulu Park'tan park atıyor. Otobüsün şeyin resimlerini atmış. Ha şimdi diyorum yalandı diyor o diyor.
Yalandı diyor.
İşte geçenlerde konuştuğumuzda o da yalandı diyor.
Bu arada bir ara o da yalan çıkıyor.
O arada diyor ki hamileyim diyor bana. Yok hamileyim dedi gerçek. Çünkü bütün sülaleye şey yaptı. Bana şey ultrason resmini attı, bilmem ne yaptı.
Bunların hepsi yapılabilir biliyorsun değil mi Hasan? Çünkü sonra demiş ki yok vardı da yoktu da bir şeydi.
Ya işte ama hocam her tarafta bir yalan var yani. Hamile değilse de yalan var. Ortada bütün milleti kandırmış, öbür tarafta da yalan var yani.
Şimdi Hasan bu 2019, 2021 Aralık 20. 100 bin liraya yakın diyorsun para harcı.
Resmi olarak 100 bin lira yok. He, resmi olarak yok.
Tamam.
Şimdi yalan konuşurum. Resmi olarak değil yani.
Canım herhalde karınla...
Canım gayri resmi zaten
Evet.
Hayır.
Ama zaten en az 3 ev değiştirmiş.
yani.
Ha.
Ya 3 değil, ev 5 tane oldu efendim.
Yani onların depozitosu şusu busu. Ha işte onlar bile yeter
Tamam iki
5-6 tane ev oldu.
zaten.
kira bir depozit zaten
Sonra hocam
Tabii.
oldu sana 40 bin hocam.
5-6 tane ev oldu yani.
resmi olarak ben demiyorum ki karın sana senet verdi karşılığında senet aldım falan öyle bir şey demiyorum.
Evet.
Ama 100 bin liraya yakın bir masraf yapılmış.
Evet.
Her seferinde gidip seni engellemiş, bak bize anlattıklarını söylüyorum, iddialarını söylüyorum. Engellemiş ama bir ay, ama bir 15 gün, ama 20 gün dönüp işte kızımın sözü var şunu yapalım, kızımın nişanı var bunu yapalım. Şöyle bir şey,
Hamileyim şunu yapalım.
eşyalar gidiyor işte eşyalar alınıyor falan bir sürü şey.
Ya zaten evleri ayırdım. Ben bir tane demedim ki şu eşyaların parasını ben verdim, evleri ayırık ha. Demedim yani. Deseydim de hakkım da vardı. Dedim neyin varsa, neyin varsa aldı gitti. Ben hiçbir şey karışmadım. Ben oturdum kenara, girdim odama oturdum. Ne varsa aldı gitti.
Ama sen bir araya geldiğinizde tekrar eşya mı aldın?
Eşya zaten ikimizin eşyası vardı.
Hani aldı gitti diyorsun ya, geri getirdi.
Ya benim eşyalarım zaten yarısını ben giderken eski değil çöpe atmıştım. Onun eşyaları yeni olduğu için. Ha, sonradan ben kendime kurdukça aldım yani şimdi.
Onu diyorum işte ben de.
Şimdi kendime kurdukça aldım eşya.
Ha, yeniden eşya aldın.
Evet.
Şimdi Hasan bir yemek firmasında çalışıyorsun. Yani erkeğin maaşı sorulmaz ama bu kadar şeyin altından kalkabilecek ve bir taraftan yaşamını sürdürüp bir taraftan 100 bin lira harcayacak kadar para kazanıyor musun?
Kazanıyorum efendim. Bir de birikim vardı.
Birikimin vardı. Ne kadar birikimin var?
O 20-25 bin lira birikim vardı yani.
Onlar gitti.
Onlar gitti.
Sonraki paralar krediyle mi alındı?
Kredi taksitli ya efendim. Mesela daha önce doğalgaz vardı. Faturası vardı. Şeyden sonraki 7 Nisan'da mahkememiz oldu bizim. Bu 56'dan verdiği için, kol kesildiği için. Mahkeme olduktan sonra bir hafta sonra benimle barıştı.
Önce bir barışıyor.
Ondan sonra hatta mahkemeye dilekçe vermiş. O boşanma davası da vardı. Onda boşanmayı veriyor, bir hafta sonra geri alıyor. İstinata mahkeme reddediyor, istinata götürüyor, orada bekliyor.
Ama orada geliyor ve yine bir harcama yapılıyor.
Ve her seferinde bir şey.
Kredi çektin mi sen bu harcamaların altından kalkabilmek için Hasan Bey?
Efendim?
Kredi çektin mi?
Kredi kartını kullanıyorum yani.
Şu anda kredi borcun var mı?
Var, kredi kartının borcu var, kredi var, 2000 lira şey. Kredi kartını çekiyorum. 15-20 lira benim limitim var kredi kartının.
Kredi kartıyla nakit para çekiyorsun.
Yok, nakit değil, şey ödüyorum yani.
Ödemeleri yapıyorsun.
Ödemeleri.
Ama şu anda kredi kartını sıfırlayabildin mi?
Yok, sıfırlayamadım ben şu anda.
Kapatabildin. Eşya taksiti ödüyor musun?
Ödüyorum.
Peki. Şimdi en uzun gidişi efendim Gül Hanım'ın geçtiğimiz 2 Eylül olmuş. 2 Eylül'den sonra bir de onun engelleme huyu var, engelliyor. Yani 3,5 aydır hiç ortada yok.
Ya işte Eylül'ün şeyinde, Ağustos.
İkisinden beri 3,5 aydır.
Evet.
Şimdi sen yüzleşmek istediğin gibi, şimdi şaşıracaksınız sevgili seyirciler, dönsün geri diyor. Demek ki çok seviyor, bilmiyorum. Devam edeceğiz, bir araya gidelim.
Efendim, zaten daha önce ben programa şey yapmadan önce o son kararda kızlar engelliydi. Yani evlenen kızı
Yani kızlar engelliyordur, yoksa o gelir diyorsun.
yok.